Merhaba arkadaşlar. Hazır mıyız? Peki. Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle geçmiş bayramınızı kutlamak istiyorum. Tabii tüm halkımızın geçmiş bayramını kutluyorum. Bu arada tabii ki Amedspor biliyorsunuz çok önemli bir başarıya imza attı. İkincilik kırmızı grupta 3 hafta kala şampiyonluğunu garantiledi. Amedspor'u da buradan kutluyorum. Ve Amedspor'a çok fair play ölçülerinde ev sahipliği yapan Kastamonu Spor'u ve başkanını da kutlamak istiyorum buradan. Evet, Türkiye'deki futbolun bu güzelliklerle sahnelenmesi ve başarıda ortaklaşmak hepimiz için çok çok önemli. Diğer taraftan biliyorsunuz meclis uzun bir aradan sonra çalışmalarına başlıyor. Meclisin önemli gündemleri var. 31 Mart yerel seçimlerini arkada bıraktık. 31 Mart yerel seçimlerinde büyük bir başarıya imza atan DEM Parti olarak tüm emeği geçen arkadaşlarıma buradan sizin huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Kutluyorum. Onların da geçmiş bayramını kutluyorum. Tüm örgütümüzün, seçilmiş belediye eş başkanlarımızı, seçilmiş belediye meclis üyelerimizi, seçilmiş il genel meclis üyesi arkadaşlarımızı da kutluyorum. Evet, yeni bir dönem, yerellerde yeni bir dönem, yerellerde toplumcu belediyeciliğin çok çok önemli izler bırakacağı bir dönem. Halkımızla beraber, toplumla beraber yeni bir yerel yönetim anlayışını hep birlikte hayata geçireceğiz. Bu dönemin en önemli özelliği tabii ki her şeyden önce kayyumların yaratmış olduğu tahribatları ortadan kaldırmak, halkın, toplumun beklediği hizmetleri yerine getirmek ve siyasi katılımın doğrudan demokrasinin gereklerini hayata geçirmek olacak. Değerli basın mensupları, tabii ki 31 Mart yerel seçimleri öncesiyle sonrası artık Türkiye çok farklı bir siyasi zemine oturmuştur. Ama her şeyden önce 31 Mart yerel seçimleri üzerinde de konuşacak çok konu vardır. Bu konuların başında belki de yerel seçim süreci boyunca yaşamış olduğumuz aslında seçim yasalarının ihlali, mevcut yasaların ihlali, seçim hileleri, seçim yolsuzlukları olacaktır. Bildiğiniz gibi seçimlere aylar kala seçmen kütüklerindeki yolsuzluklar teşhir edilmişti ve bunlarla ilgili başvurularda bulunmuştuk ve bölgede tespit ettiğimiz, Kürt illerinde, Kürt coğrafyasında tespit ettiğimiz rakam 55 bini buluyordu. Bu 55 bin kişiyle ilgili itirazlarımızı yaptık ama maalesef çok az, ama gerçekten çok az, sadece 250 kişinin itirazı karşılık buldu. Yaklaşık 55 bin kişinin oy kullanmasında Yüksek Seçim Kurulu bir engel bulmadı.
Yüksek Seçim Kurulu'nun bu kararı sonucu 31 Mart'ta sandıklara gidildiğinde neyi gördük? Sandıklara gidildiğinde özellikle Şırnak örneğinde olduğu gibi aslında seçime kimlerin girdiğini, seçim sonuçlarının nasıl belirlendiğine dair önemli bir fotoğraf karşımıza çıktı. Seçimlere Genelkurmay Partisi de girmiş meğerse. Dolayısıyla seçimleri garnizonda çavuş seçimi gibi anlayan zihniyet Şırnak'ta belediye başkanı seçtiğini sanıyor. Şırnak Belediye Başkanı Şırnak'ta hiçbir meşruiyete sahip değildir. Şırnak sokaklarında dolaşamaz. Olsa olsa Şırnak'ta garnizonun içinde dolaşır ki o olsa olsa Şırnak'ta o garnizonun çavuşu olur. Şırnak Belediye Başkanı olamaz. Bu tür yolsuzlukları biz Bitlis'te de yaşadık, Kars'ta da yaşadık, birçok ilçemizde de yaşadık ve şunu anladık ki bölgede tabela partisine dönüşmüş olan AKP'nin tutunacak tek dalı askerdir, polistir, jöhtür, pöhtür. Başka da tutunacak dalı kalmamıştır. Buna rağmen birçok yerde çok büyük bir başarıya imza attık. Şırnak örneğinde olduğu gibi bu tür hilelerin, bu tür yolsuzlukların olduğu yerde hak mücadelemize devam edeceğiz. Bu seçimlerin yenilenmesi gerekir. Çünkü bu tür taşıma askerlerle alınmış seçimlerin halk nezdinde de siyasette de hiçbir karşılığı söz konusu olamaz. Mecliste de bununla ilgili araştırma önergeleri vereceğiz ve bu süreçte meclisin bence hepimiz parti olarak düşüncemiz şudur ki meclis bu konuda inisiyatif almak zorundadır. Bu bir meşruiyet krizidir. Bu bir meşruiyet sorunudur. Çünkü yerel demokrasiden yoksun kalmış bir ülkenin nerelere sürüklendiğini geçtiğimiz 5 yılda çok iyi yaşadık ve anladık. Dolayısıyla yerel demokrasi güçlendiği sürece Türkiye'de siyasi krizleri sonlandırmak mümkün. Yerel demokrasi güçlendiği sürece Türkiye'de çoklu krizleri sonlandırmak mümkün. Ama siz bırakın yerel krizleri, yerel demokrasiyi güçlendirmeyi, krizleri çözmeyi, siz daha çok krizlerin üzerine benzin dökerek yol almaya çalışırsanız Türkiye'de demokrasi adına adım atmanız mümkün olamaz. Olmamıştır da. Dolayısıyla geçmiş deneyim bunu gösterirken hala bu tür yöntemlerde ısrar etmenin bir yararı söz konusu değildir. Önümüzdeki dönem meclis öncelikle bu tür uygulamalara son verecek adımlar atmalıdır. Gerekirse Şırnak'ta, Bitlis'te, Kars'ta seçimler yenilenmelidir. Bakın Hilvan'da yaşadığımız seçim yenilenmesi mevzusu bile bizim aleyhimize bir yerden kurgulanmıştır. Yoksa Hilvan'da, Urfa'da, Hilvan'da seçimleri kazandık. Fakat AKP'li belediye meclis üyelerinin oyları yakması sonucu kazandığımız seçim elimizden alınmaya çalışılmıştır. Artık YSK mecbur kalmış ve seçimleri yenileme kararı vermiştir.
Aynı şekilde YSK tüm bu deliller ışığı altında almış olduğu kararları gözden geçirerek, meclisin de iradesini ortaya koyarak Şırnak'ta, Bitlis'te, Kars'ta seçimlerin ve buna benzer ilçelerde seçimlerin bir an önce yenilenmesini talep ediyoruz ve bu konuda da mücadelemizi sürdüreceğiz. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, yerel seçimler yerel siyaseti etkilediği kadar genel siyaseti de önümüzdeki dönem etkileyecektir. Bundan sonra önümüzdeki dönemde artık hiçbir şey 31 Mart seçimlerinin öncesi olduğu gibi devam etmeyecektir. Genel seçim Mayıs seçimleri sonucuna göre biçimlenmiş, aritmetiği şekillenmiş meclis 31 Mart seçimlerini dikkate almak zorundadır. 31 Mart sonucunda ortaya çıkmış olan siyasi tabloyu dikkate alan bir meclis ancak sağlıklı çalışmaları hayata geçirebilir. Bu tabloyu dikkate almayanlar, hala eski ajandalarında ısrar edenler, ülkeye hala zoru, şiddeti, savaşı dayatanlar bu yolun yol olmadığını aslında 31 Mart'ta halkın iradesiyle gördüler. Şimdi bundan ders çıkarma zamanıdır. Meclis bu dersi mutlaka çıkarmalı. Meclis bu anlamıyla Türkiye'nin hukuk devleti ve demokrasi içinde çalışan bir mekanizmaya kavuşması adına üzerine düşen sorumluluğu mutlaka almalıdır. Oysa bunları biz savunurken, bunların mücadelesini verirken iktidar ortaklarının açıklamaları yine her zaman olduğu gibi 31 Mart seçimlerinden önce olduğu gibi savaşı çağrıştıran, şiddeti çağrıştıran, ayrımcılığı hala siyasetin en önemli söylemi olarak kullanan bir dille, bir üslupla karşımıza çıkmaya devam ediyorlar. Sandığa bile laf söyleyebilecek hale gelmiş bir iktidar anlayışıyla karşı karşıyayız. Zaten sandık kırık dökük bir hale gelmiş durumda. Her türlü hileyi, her türlü yolsuzluğu yapmanıza rağmen o sandık hala size demokrasi dersi veriyorsa o sandıktan çıkan sonuçlara saygı göstermek zorundasınız. Sandığın sonuçlarını yok sayarak ayakta durmanız mümkün olamaz, olamayacaktır da. Evet, savaş Orta Doğu'yu sarıp sarmalamaya devam ediyor, derin acılar bırakmaya devam ediyor. İran'la İsrail arasında son yaşanan kriz, son yaşanan savaş görüntüleri aslında daha da büyük bir savaşın kapımızın eşiğinde olduğunu bize gösteriyor. İsrail'in Gazze'de uyguladığı soykırım ve buna karşılık İran'ın göstermiş olduğu tepkiler, iki devletin birbiriyle savaş üzerinden aslında giriştikleri bu ilişki Hiç kuşkunuz olmasın, Orta Doğu halkları adına büyük bir zalimliktir, büyük bir zulümdür, büyük bir yıkımdır. Her iki devlet de baskıcı, otoriter, faşizan rejimlere sahip devletlerdir. Kendi halklarına zulüm yapmaktan geri kalmayan, Filistin halkına zulüm yapmaktan geri kalmayan, İran halkına zulüm yapmaktan geri kalmayan rejimlerdir. Bu rejimlerin yaratmış olduğu kaos ve savaş ikliminin mağdurları da kuşkusuz Orta Doğu halklarıdır. Ve savaş deyince tabii Kürt sorunu tartışmasız olarak karşımıza çıkıyor. Kürt sorunun demokratik çözümünden kaçan, savaş senaryoları içinde sürekli Orta Doğu'da dolaşan bir diplomasi anlayışı, bir Dışişleri Bakanı, bir Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı, bir Savunma Bakanı izledik. Ve hala savaştan medet uman bir siyasi gelecek, bir ikbal meselesini çözüme kavuşturmak isteyen bir anlayış, şimdi bütün bu Orta Doğu'daki yangına adeta körükle yaklaşmaktadır. Oysa Kürt sorunu çözülebilseydi, Kürt sorununun demokratik çözümü mümkün olabilseydi, bugün Rojava statüsüne kavuşmuş olsaydı, bugün Kuzey Irak'ta Federe Kürt Devleti özelliğini çok daha sağlam zeminlere oturtmuş olsaydı, bugün Gazze halkının başına bunlar gelmeyecekti. Bugün Orta Doğu çok daha büyük acılara sürüklenmeyecekti. Peki Kürt sorunu nasıl çözülebilir? Kürt sorunu demokratik bir çözümle mümkün olabilir. Demokratik çözümden kaçanlar hem Türkiye'yi, hem Orta Doğu'yu, hem Filistin halkını, hem de diğer halkları aslında bu girdaba sürüklediler. Bu anlamıyla Türkiye devleti aslında yaşanan bu gelişmelerden sorumludur. Sorumludur çünkü çözmesi gereken sorunları çözmek yerine sorunları derinleştirmiştir. O yüzden de Türkiye'de demokratik bir gelişim ve barışçıl bir gelişimin önünü açmak Kürt sorununun çözümünden geçiyor. Bunun da adımı kuşkusuz tecritin sonlandırılmasıyla mümkün. Tecritin sonlandırılması bu anlamda atılabilecek en güçlü, en önemli adımdır. Artık bu konuda Türkiye üzerine düşen sorumluluğun gereğini, yasaların gereğini, hukukun gereğini bir an önce yapmak zorundadır. Sayın Abdullah Öcalan üzerindeki tecrit acilen sonlandırılmalıdır. Değerli basın emekçileri, bildiğiniz gibi bütçe ilk çeyrekte 500 milyar lira açığı aşmış durumda. Bu yaklaşık 20 milyar dolar yapıyor.
Daha ilk çeyrekte böyle bir rakamla karşı karşıyayız. Dolayısıyla ekonomide gidişatın nedenli bir felaket senaryosu içinde geliştiğini hep beraber izliyoruz. Bütçe açığının bu denli büyük olacağını aslında bu bütçe yapılırken biliyorduk. Daha da büyüyecek. Çünkü ilk çeyrek rakamı aslında tahmini bütçe açığının yıl sonunda beklenenin çok çok üzerinde gelişeceğinin habercisi olmuş durumdadır. 2,6 trilyonluk bir hedef vardı. Bu aşılacak. Bunu bugünden anlıyoruz. Neden anlıyoruz? Çünkü sağlıklı bir bütçeyi AKP iktidarı yapamadı. Geçmişte olduğu gibi yaptığı bütçe savaş bütçesidir, sermaye bütçesidir, talan bütçesi, yolsuzluk bütçesidir. Böyle bir bütçeyle Türkiye'nin sorunlarını çözmenin mümkün olamayacağını ve bu bütçeyle senenin sonunun gelmeyeceğini daha en başında söyledik. Nasıl ki geçtiğimiz yıllarda ek bütçe yapıldıysa biz öyle tahmin ediyoruz ki birkaç aya kalmaz önümüze yine bir ek bütçe gelecektir. Çünkü gidişat bunu gösteriyor. Her ne kadar Hazine ve Maliye Bakanı Dünya Bankası'ndan 18 milyar dolarlık bir kaynak bulduğunu Türkiye'ye müjdelese de bu bir proje kaynağıdır. Önümüzdeki 2024-28 dönemi için tahsis edilmiş bir kaynaktır. Bu kaynağın bu meselelerle mücadele etmeye, bu meselelerle ilgili krizi atlatmaya yarayacak, istikrarı sağlayacak bir kaynak olmadığını çok iyi biliyoruz. Bakın, Dünya Bankası'ndan, IMF'den, Dünya Ticaret Örgütü'nden gelecek hayır asla Türkiye halklarının hayrına bir gelişme sağlamaz. Bu sermaye lehine ancak bir gelişme sağlar. Sermaye sahipleri, zenginler servetlerine servet katarlar, varsılıklarını her geçen gün büyütürler ama Dünya Bankası'ndan ne zaman kredi gelse işsizlik artar. Ne zaman kredi gelse yolsuzluk, yoksulluk artar. Ne zaman kredi gelse ülke daha çok borçlanır. Bugün Türkiye'nin borcu 500 milyar doları aşmış durumdadır. Türkiye'de kur korumalı mevduatı ve yurt içi döviz borçlarını da katarsak bu rakam 633 milyar dolara ulaşmış durumdadır. Sadece turizm gelirlerinin tümünün cari açığı kapattığı bir ortamda bile Türkiye bir yıllık kısa vadeli borç çevriminin 226 milyar dolar olduğunu unutmamak gerekiyor. Bu kaynak nereden bulunacak? Bu kaynağı bulmak için Merkez Bankası Başkanı diyor ki asgari ücretler yılda bir kez arttırılmalı. Hazine ve Maliye Bakanı diyor ki emeklilere daha fazla bir zam yapamayız. Yani insanlar sefalet ücretleriyle yaşıyorlar, yoksulluk içinde boğuşuyorlar ama Hem Hazine Bakanı hem Merkez Bankası Başkanı bu krizden çıkışın adresi olarak yine emekçileri görüyorlar, yoksul halkı görüyorlar ve onların boğazını sıkmak için yeni tedbirler peşindeler. Ne yapıyorlar? Bir kere enflasyonist baskıyı arttırıyorlar. Her ne kadar TÜİK saklamaya çalışsa da yıllık enflasyon %140'a ulaşmış durumda. Buna hissedilen diyor, hissedilmeyeni %70 olarak açıklıyor ama hissedilenin %140'a ulaştığını biliyoruz. Borçlar artıyor, borçlar arttıkça insanların borç faiz yükü arttırılıyor. Nasıl mı? Tüketici kredi faizleri arttırılarak, kredi kartı faizleri arttırılarak. Oysa zor geçinen insanlar krediyle, kredi kartlarıyla ayakta durmaya çalışırken bunlardan ayda %5, yıllık kümülatif %70'in üzerinde faiz alarak bir yük de buradan üzerlerine bindirilmiş oluyor. Faiz ve zamlarla istikrar sağlamaya çalışan, halkı daha da yoksullaştıran bu anlayış aslında esas neşter vurması gereken yere neşter vuramadığı sürece ekonomi bugünden çok daha kötü yere gidecektir. Neşter nereye vurulmalıdır? Neşter bütçenin savaşa değil halka hizmet edecek şekilde düzenlenmesine. Neşter nereye vurulmalıdır? Sermayeye kaynak aktarmak yerine sermayeyi, serveti, rantı vergilemeye vurulmalıdır. Bunlar yapılmadığı sürece ekonomide istikrara kavuşmak mümkün olamayacaktır. Değerli basın emekçileri, son olarak biliyorsunuz çarşamba günü 17 Nisan'da Kobani Kumpas davasının karar duruşması var. Aslında buna bir dava demek hukuka ihanet olur. Tam bir kumpas vakasıyla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz bu mahkemenin ilk yargıcı bir çete mensubu çıktı. Bu iddianameye baktığınızda bu iddianamenin nasıl kimler eliyle hazırlandığını 15 Temmuz sürecine dönüp baktığınızda çok iyi anlarsınız. Dolayısıyla bu kumpasa alet olanlar şimdi partimize, eş başkanlarımıza yönelik ağır bir cezanın çıkması için her türlü kamuoyu baskısı yaratmakla meşguller. Oysa arkadaşlarımız, eş başkanlarımız Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, Sabahat Tuncel, Gülten Kışanak ve birçok arkadaşımız, bu davada yargılanan arkadaşlarımız bu iddianameyi paramparça etmişlerdir. Bu hukuksuz düzeni, bu yasa dışı düzeni yargılamışlardır. Dolayısıyla bu dava yok hükmündedir. Bu iddianame yok hükmündedir. Bu mütalaa yok hükmündedir. Biz bu mütalayı da bu davayı da kabul etmiyoruz. Kabul etmediğimizi 17 Nisan günü sabah 10'da Sincan ağır cezada buluşarak, mahkemede buluşarak, tüm gücümüzle tepkimizi ortaya koyarak hep birlikte göstereceğiz. Ve buradan tüm kamuoyuna, tüm sivil toplum örgütlerine, sendikalara, emek meslek örgütlerine, demokratik kitle örgütlerine, duyarlı olan tüm demokrat kamuoyuna çağrı yapmak istiyoruz. Gelin Sincan'a bu Kobani kumpas davası dediğimiz bu kumpası hep birlikte mahkum edelim ve bu kumpasa son verelim. Teşekkür ediyorum.
Efendim, Merkez Bankası 2023 yılı bilançoları açıklandı. 2023 yılı itibarıyla 818 milyar liranın üzerinde 182 civarında da 818 milyar 182 milyon lira zarar olarak kayıtlara geçti. Siz bunu neye bağlıyorsunuz? Az önce de galiba dolar üzerinden telaffuz ettiniz ama 500,
Milyar lira bütçe açığıydı o.
evet, dolar dediniz, onu ben hani tekrar şey yapmak istedim.
Evet, yaklaşık 20 milyar dolar yapar.
Evet, 500 milyar dolar deyince ben hani
Şimdi yo 500 milyar lira bütçe açığı, 500 milyar dolar dış borç yükü. Toplam dış borç. 500 milyar bütçe açığı 20 milyar dolar yapar yaklaşık dedim. 18 milyar dolar buldum diye sevinen bir Hazine ve Maliye Bakanı var. 3 ayda 20 milyar dolar açık vermiş. Dolayısıyla oradaki karikatürü sahnelemek istedim. Sorunuza gelince Merkez Bankası evet zarar. 818 milyar liralık zarar açıkladı. 2023 yılı zararı. 2023 yılında özellikle biz hem Merkez Bankası'nı plan bütçeye davet ettik konuştuğumuzda hem de bütçe görüşmeleri sırasında bunu dile getirdik. Dedik ki siz kur korumalı mevduatın yükünü hazineden aldınız, Merkez Bankası'nın üzerine koydunuz. Bu Merkez Bankası'nda bir zarara yol açacaktır. Tahmininiz nedir diye sorduk. Tahmin 180 milyar liradan başladı. En üst tahmini veren 300 milyar dedi. Ne kadar hesapsız, plansız olduklarının göstergesi burada saklı. Çünkü zarar 818 milyar liradır. Yani bu zarar aslında hazinenin katlanmak zorunda olduğu bir zarardı. Hazine buna katlansaydı bugün bütçe açığı onların tahmini olarak önümüze koyduğu 2,6 trilyonun çok daha üzerinde olacaktı. Dolayısıyla devasa bir bütçe açığını daha da büyütmekten korktukları için bunu Merkez Bankası'nın üzerine yıktılar. Merkez Bankası'nın işte devasa bir zararı var. Çok ciddi bir zarar. Bunun maliyeti kuşkusuz yine toplumun üzerine yük olarak gelecektir. Bunun en önemli maliyeti enflasyondur.
Hayat zamlarıdır ve önümüzdeki dönem enflasyonu tetikleyecek önemli unsurlardan biri de bu olacaktır. Çünkü Merkez Bankası böyle bir bilançoyla sağlıklı bir para politikası üretemez ve yürütemez.
Bir de yani bayram sonrası bunun biraz belki siyasi magazin gibi ama sembolik ciddi şeyleri de olan, göstergeleri ya da mesajları da olan bir şey. Bir istakoz tartışması var. AK Parti milletvekilinin Monaco'da yat limanında yediği istakozu paylaşması ve sonrasında hem partisi içinden gelen sert tepkiler hem işte sosyal medyada olsun, muhalefet cephesinde olsun gelen tepkiler. Siz nasıl değerlendirdiniz?
Monaco'ya gidince kuru fasulye pilav yemeyeceksiniz. <laughs> Mecbur istakoz ve beyaz şarap herhalde tercihi olmuştur. Şarap kısmını görmedik. Ama mesele şu, bizi kimsenin özel hayatı ilgilendirmez. İsteyen istediği yere gider, istediğini yer, istediğini içer. Özel hayatla genellikle AKP ilgilenir. Kimin ne yedi, nerede yedi, ne içti, ne kalktı, o onların işi. Bu bizi ilgilendirmiyor. Buradaki tepkinin esas nedeni Türkiye'nin yaşadığı yoksulluktur. Türkiye'deki asgari ücret düzeyidir. Asgari ücret eğer bir ülkede açlık sınırının altındaysa sizin yediğiniz, içtiğiniz göze batar. Eğer emeklilerin aldığı ücret, maaş 10 bin liraysa ve bunu 6 milyondan fazla emekli bu maaşa katlanmak zorundaysa işte o zaman bu fotoğraf aslında başka bir fotoğrafın yansımasıdır. Yansıyan bu fotoğrafın aynadaki yansıması yoksulluktur. Tepkinin nedeni budur. Yoksa kimsenin özel hayatı bizi ilgilendirmiyor. Bu kadar derin bir yoksulluğun olduğu bir yerde iktidardaki bir siyasi partinin tabii ki yaşantısı dikkat çeker. Onun vekillerinin yaşantısı dikkat çeker. Mesele doğru yere bakmakta. Doğru yer Türkiye'deki yoksulluktur, açlıktır, sefalettir. Bunun müsebbibi olanların aslında sergilediği fotoğrafta büyük tepki çekiyor.
Yani halktan koptuklarını mı gösteriyor diyorsunuz?
Halktan kopmuşlar, bir de halkı soymuşlar. Yani bu yoksulluk halkın bütçesinin talan edilmesinin bir sonucu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla halkın hak ettiği haklar halkın elinde değil. Dolayısıyla siz emekli maaşı istemek, emekli maaşına zam demek aslında AKP'den bir şey istemiyorsunuz. Size ait olan bir şeyin hakça, adaletçe paylaşılmasını istiyorsunuz. Size ait olan bir şeyi sizden alındığını düşünün ve sizin yerinize böyle bir hayata havale edildiğini düşündüğünüzde, kaldı ki bu fotoğrafın çok daha arkasında büyük panolar var. Bu ufak bir fotoğraf. O büyük panoya baksanız, Man Adası'ndaki hesaplara baksanız, İsviçre bankalarına baksanız, İngiltere'deki alınan daireler, New York'ta, Manhattan'da alınan dairelere falan baksanız, inanın bu istakozun lafı bile edilmez. Peki, teşekkür ederim arkadaşlar.